Herkese merhabalar. Bugün sizlerle fındıklı güllaç tarifi paylaşacağım. üç kilogram sütümün içerisine üç su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra bir paket şeker vanilini de ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Ardından yaklaşık iki yüz gram fındığı robot yardımıyla geç ufalıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz ceviz veya fıstık içi de kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptık. Daha sonra bir paket güllacımız var. Bir kare borcam deneyeceğim ben. Dilerseniz yuvarlakla da yapabilirsiniz. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz kısımları da içerisine koyabilirsiniz. Ardından ılık olan sütümü bu şekilde güllaç yapraklarının üzerine ilave ediyorum. Aynı işlemi beş adet güllaca yapacağım arkadaşlar. beş kat olması gerekiyor. Her katı da bu şekilde ıslıyoruz. Yaklaşık iki kepçe yardımıyla böyle koyuyoruz. Ardından beş adet olduktan sonra iç harcımızı koyabiliriz. Dediğim gibi ceviz veya fıstık da kullanabilirsiniz. Ben fındık içi kullandım. Bol bol malzeme bol olursa daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha sonra üzerine tekrardan üç sıra daha koyuyorum arkadaşlar. Tekrardan iç harcımdan koyuyorum. Üzerine kalan güllaç yapraklarımla tekrardan ıslıyorum. Süt fazla diye düşünmeyin arkadaşlar. Sütünü çekiyor. Dilerseniz bir gün öncesinden yapıp bekletebilirsiniz. Dilerseniz bir saat öncesinden yapıp da servis edebilirsiniz. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle.